Ben Kuzey Kora Kuzey Kara Kuzey Kara Kuzey Carolina Kuzey Karo, Carolina Kuzey Carolina ile Kuzey Karo Abi adamlar orada nasıl yaşıyorlar ya? Nerelisin desen söylenmez o ya. Kuzey Carolina eyaletinde. Bence Mehmet bu takıma hiç uygun değil. Mehmet zaten hiç ortak yemek yapmaya da katılmıyor. Balık tutmaya da gitmiyor. Bence Survivor'da Mehmet bir bok olamaz.
Arkadaşlar Emre Gürbüzerol'un bu takımda, bu yarışmada birinci olacağını zannetmiyorum. Yemekten bahsediyor arkamda. Hiç kozalakları kendisi toplamıyor. Biz burada künerlerle karın doyuruyoruz. Balıktan bahsediyor. Ufacık lepistesler yiyemez. Birinciyi göreceksiniz biraz sonra. Yarışmayı görürsünüz. Bili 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 bili.
Şimdi makineyi kapattık abi. Neresi sınır? Nereden atıyoruz bu işi?
Geriye de gidebiliriz. Evet arkadaşlar, çok rüzgarlı olduğu için Emre Bey'i göreceğiz. Çok merak ediyorum. Güldüler ama merak ediyorum gerçekten.
Bunlar mazeret değil abi. Attın mı vuracağım. Ha.
Evet.
Sıfır sıfır.
Evet söyle.
Aç, verin bana.
Bu, bu denemelikti arkadaşlar.
Kamera vururum seni. Arkadaşlar eski tüfekçilerden kim kaldı burada? Bak bir ateş edeyim de görsünler.
Oha! Abi resmen içinden geçiyor ya. Bu nedir arkadaş? Bu nedir ya? Hadi bakayım. Allah cezanı vermesin ya.
Wow!
Bu ne ya?
İşte bu sefer.
Kaslar kaslar.
Bu ne ya arkadaş ya?
Üçüncü round arkadaşlar.
Allah cezanı. iki iki sıfır. Abi iki, Orhan Tümerkan iki, Emre Gürbüzerol üç. sıfır. <laughs> Ya ama bir dakika, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Ben bu tüfeği var ya hani güzel ayarlayamadım, itiraf ediyorum. Şimdi bu adam deli gibi her gün bu tüfekle oynaşıyor. Bu adam her gün atış yapıyor. Ben yapmadım, uzun zamandır yapmadım. Hani yiyorsanız birazdan siz bu tüfekle atın, ben o tüfekle atayım.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Emre Bey alabilir miyim? Buyurun, içi dolu.
<laughs>
Yani bu konuşmaya rağmen gerçekten vurmanız lazım.
Eee...
Bekliyoruz.
Ya şimdi benim elim o tüfeğe alışkın. <laughs> Bu sefer bu iş oluyor. Haydi bakalım. Şimdi Mehmet'e vuruyoruz. <laughs> Ben işte ondan vuramadım. Bak bak.
Kesin.
İp gergin değilmiş. Ben ondan vuramadım ya. Bak. Bak şimdi tek mermiyle üç balon vuracağım.
Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs>
Ne dedim ama? Bak ne dedim ama? Ne dedim abi? Bak benim tüfeğin ayarı yok diyorum. Benle var ya şamar olanı gibi oynuyorlar. Aha aha işte bu. Diğerlerini saymıyorum abi. Ben mızıkçılık yaparım. Arkadaşlar şimdi o kadar konuştu diyorlar bana. Orhan Tümerkan benim tüfekle atıyor. Orhan Tümerkan.
Abi bu boncuk mu atıyor, ne atıyor?
Ya. Ya.
Ben ben de bir deneyebilir miyim?
Boştu içi, boş bunun, boş.
Ya.
<laughs>
Heh. Ne oldu? Bak Orhan Tümerkan ikinciyi deniyor işte.
İkinciyi deniyor arkadaşlar.
Yok arkadaşlar bu bozuk bu.
Orhan Tümerkan. Çekiyor şimdi, tetiği olmadı. Ya, ya.
Oo senin silah bozuk, senin
Ben ben de denemek.
Ya,
silah bozuk.
Ben de denemek istiyorum arkadaşlar.
ya. Evet abi. Mehmet deniyor şimdi. Hadi bakalım.
Bozuk silah veriyor veriyor elime. Utanmadan bir de konuşuyor orada ya.
Tepmeyen tüfek benimki. Ya diyorlar bu küçük boncuk mu atıyor? Tepmiyor, tepmiyor.
Evet.
Olmayacak abi. Ben söyleyeyim. Ayarına güvenmiyorum. Ya. Şimdi ne oldu?
Haklıymış arkadaşlar.
Ne oldu?
Tamam, o sıfırları gerçekten haklı.
Heh. Ya. Benim o sıfırlar var ya yabana gitti, yabana. Benim tüfek ayarsız kardeşim, ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ayarı bozuk. Bu tüfek yolda gelirken arabada arkadaydı. Arkada da Mehmet oturuyordu. Kesin bunun ayarını yolda bozdu. Bana bu bir şantaj. Round dört.
Bu da olsun.
Vuramadı.
Yine olmadı.
Vuramadı.
Yine olmadı. Demek tüfekte değil keramet arkadaşlar. Allah utandırmasın. Çok konuştuk. Bu sefer yine patlatırsak her şey yolunda. Haydi bismillah.
Evet şu an ben yeniyorum sizi.
Hayal kırıklığı, hüsran. Evet arkadaşlar, sırada Orhan Tümerkan.
Anam.
Abi rüzgar yok yalnız, sen şu an şanslısın.
Evet, bravo.
<laughs>
Abi komplo var, komplo. Komplo teorisi var burada, ben saymıyorum.
Vurulmadan inen bir balon görüyorsunuz arkadaşlar.
Allah Allah, yine gitmiş kendi kendine.
Hiç vurulmadı.
Ben vurdum ben.
<laughs>
Hayır saymıyorum, ben vurdum çünkü o yüzden o etkilendi o. Ağaç kontrol et.
Nokta bir yer var ya. Nasıl olduysa.
Hadi. <laughs>
Aa, aa. Şu an sen beş atıyorsun.
Küçük Emrah gibi kaldım ya. <laughs> Bu sefer de yine her sefer olduğu gibi iddialıyım arkadaşlar. <laughs> Bak, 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 bak.
<laughs> Deldi geçti, deldi geçti valla. Aynı benim olayın aynısı oldu onda da.
<laughs> Ne olmuş abi? Durum nedir abi?
İki delik vurmuşum.
Bunda yok.
Bak.
Nerede var?
Arkadaşlar şunu da tamamen şans.
Bak delik.
Şu tamamen şans.
Bu patlamış bu.
Bu sadece değmiş.
Oğlum bu sıyırmış lan.
Sadece.
Bunu vurduk sayılmaz ya.
Bak çıkışı yok. <laughs> Gel.
Bunu vurduk saymıyoruz.
Bu zaten inmişti. Hadi şunu vuralım.
Bu kendi kendine inmiş.
Hadi bunu vuralım, en iyisi çıksın.
Elimde tutacağım böyle vuran.
<laughs>
<laughs> Abo! Çılgın Orhan.
Adamı hasta etmeyin ulan.
Abi Orhan çıldırdı. Orhan delirdi. Balonları yemeye başladı adam.
Dokunulmazlık ödülü.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Dokunulmazlık ödülü bu hafta Orhan'ın oldu. Ödül biraz değişik gibi geldi bana.
Odamın en güzel yerine asacağım.
<laughs> Yalnız bir şeye de benzetemedim ben o ödülü ya.
Vallahi. Vallahi bilmiyorum. Çapa sapa gibi bir şey bu.
<laughs>
<laughs> Her zaman büyüklük bende kalsın. Emre kardeşimiz en az attığı için o ödülü ona layık görüyorum. Çapa sapını sana veriyorum Emre, buyur.
Ben Allah!
Alkış alkış. Tebrikler arkadaşlar.
Bu haftanın ödülü benim. Bu arada arkadaşlar çok fantastik de bir yerdeyiz ha. Bak bak bak. Orhan ne düşünüyorsun burayla ilgili?
Abi böyle bir yer yok. İnanmazsın. Geri geri takla atarsın. Gerçek diyorum.
Vallahi ya baksana şu güzelliğe ya.
Balıklar, böyle böcekler, yılanlar, kol gibi kobralar, ne ararsan burada.
<laughs> Geri takla.
Gaza geldi gaza.
Oo Mehmet bir tane daha alabilir miyiz? Bir tane daha alabilir miyiz?
Normal atamam abi ya.
Ters takla alalım bir tane daha Mehmet'ten.
Tamam, gerçeğini atıyorum.
Hadi bakalım.
Adam king.
Oo bir tane, son bir tane daha alabilir miyiz?
Adam kasları var.
Mehmet'ten son bir geri takla daha alıyoruz.
Evet.
Bravo.
Adamın kasları var abi bak.
Woohoo!
Kas gücü diyor.
Arkadaşlar atış kısmını bitirdik. Gönüllerin galibi ben oldum. Gerçekte şampiyon Orhan oldu. Ne yapalım, bugünlükte şansımız yokmuş. Kumarda kaybeden aşkta kazanır diyelim. Şimdi de etrafı biraz dolanıyoruz arkadaşlar. Baksanıza şu manzaraya ya. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel, harika bir yerdeyiz. Cennet, cennet maşallah, cennet. Burada leylekler var arkadaşlar. Burası Dalyan Körfezi diye geçiyor.
Vay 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 vay.
Aha, deniz börülcesi mi var? Deniz börülcesi keşfettik.
Birader.
Deniz börülcelerini yoluyoruz şu an.
Biz Egeli olduğumuz için bulduğumuz her şeyi yiyoruz. Biz otçul olarak.
Aynen. Bu Egelilerde bir ot hastalığı var. Yolda otu gördü mü arabayı park eder. Hemen ot yolmaya başlar. <laughs> Ben Ege'nin kuzey kesimlerinden.
Kendin nerelisin?
<laughs> Ben Kuzey Kora Kuzey Kara Kuzey Carolina'danım. Kuzey Koro Kuzey Carolina Sö söyleyeceğim onu, dur.
Hala su
Kuzey Karo Carolina. Kuzey Carolina ile Kuzey Karo Abi adamlar orada nasıl yaşıyorlar ya, ben nerelisin desen söylenmez o ya. Kuzey. Hadi hadi. <laughs> Kuzey Carolina eyaletinden ben Emre Gürbüzerol. Bak aa ne güzel söyledim yalnız ha. Vallahi bu sefer de söylemeseydim zaten kendimi suya atacaktım ya. Bak şurada çok güzel bir tane kuş türü gördüm. Size bir zoomlayabilirsem. Karabatak mıdır nedir acaba bilmiyorum. Abi adamlar ota sardı ya, baksana şuraya ya.
Aman tanrım, ot yenmez mi?
Deniz börülcesini buldular, kaçırmıyorlar tabii. Ne varsa topluyorlar ya. Bu nedir ya?
Kilosu?
Doğada bulunan dört element.
<laughs> Ateş, su, ot.
Abi kilosu çok pahalı bunun. on lira mı ne?
Öyle mi oluyor? Nasıl oluyor? Of of of. Şuralara da bir bak yalnız ya. Of of of. Maşallah her yerde deniz börülceleri var. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Çok keyifli, çok neşeli dakikalar geçirdik burada. Orhan Tümerkan'a çok teşekkür ediyorum. Mehmet kardeşim de bugün beni yalnız bırakmadı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devamı arkadaşlar bol bol gelecek daha. Çok acayip planlarımız var. Çok değişik projelerimiz var. Bu tarz videoları bolca çekmeye çalışacağım. O zaman şimdilik vedalaşma zamanı diyelim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki beğen butonuna basıyoruz. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>